Arkadaşlar, benimle inanılmaz deneyler yapmaya ve yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Bugün yapacağımız deney... Hadi başlayalım. Su içen mum. Mum su içer miymiş hiç diye sorduğunuzu buradan duyar gibiyim. Şimdi yapacağımız deneyde susamış bir mumun suyu nasıl kendine çektiğini göreceksiniz. Hazır mısınız? Kılçık, ihtiyacımız olan malzemeleri getirir misin lütfen? Geniş bir tabak, uzun bir cam bardak veya kavanoz, su, gıda boyası ve bir adet mum. Önce tabağımıza bir miktar su koyalım ve suyun hareketini daha iyi gözlemleyebilmek için bir damla gıda boyasıyla suyu renklendirelim. Şimdi de bu tabağın tam ortasına mumu yerleştirelim. Bir çakmak yardımıyla dikkatlice mumu ucundan yakalım. Burada mutlaka bir yetişkinden yardım isteyin. Biraz bekleyip bardağı dikkatlice mumun üstüne kapatalım. Bakalım neler olacak. Kılçık, görüyor musun? Tabaktaki su bardağın içine dolmaya başladı. Peki aynı deneyi bir de mum sayımızı artırarak tekrarlayalım mı? Bunun için iki mumu yan yana koyalım ve dikkatlice yakalım. İlk deneyde olduğu gibi bardağımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi iki mum yanan bardakta yükselen su miktarı daha da fazla oluyor. Bunun sebebi şudur. Mum yandıkça bardağın içindeki hava ısınır ve bardaktan dışarı çıkmak ister. Kaçan havanın yerini ise tabaktaki su doldurur. Böylelikle biz suyun bardağın içine doğru tırmanmaya başladığını görürüz. Gördün mü Kılçık? Sadece mum yakarak hem havayı hem de suyu hareket ettirmeyi başardık. İşte başarıyla tamamlanmış bir deney daha. Bir sonraki deneyimizi kaçırmamak için Balık TV'ye abone olmayı unutmayın. Öğrenmeye devam edelim. Hoşça kalın.